İkiye ayırmak lazım. Bir kamuoyunu bilgilendirme meselesi başka bir şey ama ulusal kurumlar bakımından S T Ö'lerle bir işbirliği içinde olmak hem kurumun oluşum sürecinde hem kurumun çalışmalarını yürüttüğü dönemde çok önemli. Paris ilkelerinde de vurgu var buna. Ee, toplumun çeşitli kesimleriyle sadece ve onları temsil eden S T Ö'lerle bir ilişki kurma meselesi. TİHEK iki bin yirmi bir yılına kadar, yani yaklaşık beş yıl boyunca hiç ilişki kurmadı. Bu dönemden sonra bir danışma kurulu oluşturdu. Danışma kuruluna baktığınızda şöyle bir yapıyla biz de davet edilen örgütler arasındaydık aslında. Ancak şimdi davet etmiyorlar çünkü orada eleştirilmek falan istemiyorlar çok açık bir biçimde. TİHEK iki yaklaşım sergiledi bu danışma kurulunda. Bir, kamu kurumlarını o danışma kurullarına çok sayıda kamu kurumu çağırarak sivil toplumu boğdu. E, ikinci e, politikası ise e, aslında Türkiye'de hükümet politikalarına destek veren, çağırdığı sivil toplum örgütlerinin çoğunluğu hükümet politikalarına destek veren sivil toplum örgütleri. Dolayısıyla muhalefet eden, e, gerçekten hak eksenli çalışan örgütlerin sesi bu danışma kurulunda cılız kalıyor.